Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bundan tam doksan yedi yıl önce yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Kurtuluş mücadelesi sonrası ülkenin yeniden inşası için attığı en önemli adım olan Cumhuriyeti ilanının doksan yedinci yıl dönümünü hep birlikte kutlamanın onur ve gururunu yaşıyoruz. Sözlerime başlarken öncelikle Yüce Türk milletinin ve tüm Niğdeli hemşerilerimin Cumhuriyet Bayramı'nı en içten, en içten duygularla kutluyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Maalesef yirmi üç Nisan ve otuz Ağustos'ta olduğu gibi yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızı da pandemi dolayısıyla kısıtlı bir şekilde kutluyoruz. Ancak biliyoruz ki her ne olursa olsun Yüce Türk milletinin kalbindeki heyecan ve coşku ilk günkü gibi devam, devam etmektedir. İnşallah bu bulaştan bir an önce kurtulup heyecan ve coşkuyla bayramımızı hep birlikte kutlamaya devam edeceğiz. Sevgili Niğdeliler, milletimizin bağımsızlığından ve hürriyetinden asla ödün vermeyeceğinin tüm dünyaya ilanı olan Cumhuriyet, şüphesiz ki Ulu Önder Atatürk'ün Türk ulusuna bıraktığı en önemli miras ve asla vazgeçilmez bir değerdir. Bilindiği gibi Büyük Önder Atatürk'ün önderliğinde tüm imkansızlıklara rağmen büyük bir inanç ve kararlılıkla yürütülen Kurtuluş Savaşımız, tarihte eşine az rastlanır bir zaferle sonuçlanmış, akabinde bu zafer Cumhuriyet'in ilanıyla taçlandırılarak Cumhuriyet ilan edilmiştir. Ve böylece yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç günü tarihimizin en büyük dönüm noktalarından birisi olmuştur. Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesiyle kurulan Cumhuriyeti, Cumhuriyet rejimini aziz Türk milleti de yediden yetmişe kısa sürede sahiplenerek benimsemiştir. Çünkü Cumhuriyet erdemin, faziletin, halk egemenliğin, halk egemenliğinin, hukuk ve medeniyetin adıdır. Çünkü Cumhuriyet, çağdaş dünyada hak ettiğimiz yeri alma kararlılığımızın ve muasır medeniyetler seviyesine, seviyesini aşma hedefimizin değişmez sembolüdür. Çünkü Cumhuriyet, Türk halkına vizyon veren, onun başa, onun başarma kabiliyetini ortaya çıkaran, onu modern dünyanın kavram ve normlarıyla tanıştıran değerler manzumesidir. Kısaca Cumhuriyet bizim için sadece bir yönetim şekli değil, aynı zamanda tarihimizin en kapsamlı çağdaşlaşma hamlesinin toplumsal ve siyasal değişim projesinin de adıdır.